Merhaba arkadaşlar, yeni bir korku haritasıyla bu sefer karşınızdayız. Yanımda Hüseyin var. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar e, kuralların hepsini ayarladık videodan önce, ben ayarladım. E, burada da şimdi arkadaşlar bir hastanede uyanıyoruz ve bir nedenden dolayı nedenini bilmiyoruz.
Ben de ayarladım.
E, ve görevimiz hastaneden dışarı çıkmak ve başlıyoruz kanka. Şuradan blokları da alıyorum. Şey glitch.
Oha. Neredeyiz lan?
Ah, kafam ağrıyor. Ee, neyi bulmam gerekiyor? Bana yardım edecek birini bulmam gerekiyor.
Kanka burada kamera var. Kamera var burada. Vereyim mi?
Ver kanka.
Bak yarısını aldım. Yarısını aldım, yarısını da sana bıraktım.
Aha, tamam kanka. Ben biraz fazla aldım da neyse. Bu ne ki? Aa, gece görüşü veriyor.
Koydum mu? Seslere baksana bir. Yok bir şey.
I need to... Bu yerden çıkmam gerekiyor diyorum.
Kanka bilmiyorum. Bir bekle ya.
Burada neden kan var diyorum. Bir de. Burası açılmıyor.
Kan var oha.
Kanka oda on altıya giriyorum.
Neredesin lan?
Oda on altıya giriyorum.
Kanka, kanka. Seslere bakalım. Aha. Medicine buldum kanka bir tane.
Evet ben de buldum. İlaç.
Bir tane daha buldum.
Tamam. Gel gidelim kanka.
Al kanka şunu da.
Ha üç tane oldu.
Kaç tane oldu sana?
üç tane.
Tamam. Please follow in line. Ne diyor kanka burada?
Aa, oraya bakmadım ben, ne diyor?
Kanka chestleri alabiliyorsak alalım mı?
Alalım kanka.
Bak medicine var hep.
Kanka şurada bir şey var galiba. Kan bak. Ne oldu?
Allah!
Abi ne oldu?
O neydi lan? O ses neydi kanka? Sesi de açsana birazcık.
Bilmiyorum. Açtım kanka, ses şu an fullde yani. Evet fullde.
Bir dakika kanka şuna bir baksana.
Buradan bir şey çıkıyor. Yemek var mı? Aa, ne oluyor?
Lan.
Yanlışlıkla kullandım.
Kanka herhalde onunla cam basacağım.
Aa, pardon.
Bir dakika kanka laboratuvar nerede?
Kanka kanlar burada çoğalıyor.
Kanka laboratuvarı arıyorum ben.
Kanka bir dakika. Arkadaşlar pardon.
Bir dakika. Kanka şuraya gerek. Gel gel gel. Bak medicine var, bir tane aldım.
Tamam. Ben de aldım iki tane ama.
Şu şalkadakini de ben alayım. Bir tane daha var kanka orada.
Hı hı, aldım.
Şu chest'te bak.
Bir şey diyeceğim. Işıklar yanıp sönmeye başladı bak.
Evet.
Bir şey geliyor.
Kanka korkuyoruz. Korkuyorum.
Bu hastanede ne yapıyorlar?
Bir dakika kanka, laboratuvar. Laboratuvar kanka. Önden git. Sen önden git.
Ah! Ne oldu? Bir şey çıktı ama göremedim tam.
Gördün mü kanka? Bir tane doktor var. Kanlıydı arkası. Işıklar yanıp sönüyor lan.
Aynen bir şey olacak.
Bir dakika şurada heh, medicine var kanka. İki tane bıraktım sana. Toplamda altı tane.
Abi biz bu kadar bizi hazırladığına göre biz saldırıya falan gideceğiz herhalde.
Yok kanka, galiba bizi saldıracaklar da biz medicine bakacağız. Şuraya gir kanka. Oda on, on üç yok, giremiyoruz. Başka nereye girebiliriz ki?
Allah. Kanka o laboratuvarın anahtarı çıktı mı sende bir sandıktan falan?
Yok kanka, başka anahtar çıkmadı.
Aa şurası.
Şu başlangıç. Ne oldu?
Aa yok, oda on dört de açılmıyor.
Yalnız kanka kapılar bu arada demir.
Ha evet.
Açılmayanlar demir kanka.
Aynen kanka. Kanka acaba gizli bir geçit falan mı var?
Bilmem ki. Kanka şu stray, stairs'e gidelim mi?
Orada yok kanka.
Ee, ne yapacağız? Başka bir şey yok. Başka çare yok ki.
Laboratuvara bir geri dönelim.
Acaba laboratuvarda bir şey. Bir dakika, şuraya girdim mi kanka? Denedin mi? Yok, açılmıyor burası da. Kanka laboratuvarın şeyini alayım mı, anahtarını?
Alalım kanka. Alabiliyorsak.
Allah. Aha kanka aha. Room on dört K.
Nerede? Buldun?
Atayım ben sana, al attım şöyle.
Kanka tamam.
Gel kanka gidelim hadi.
Bir şey mi olacak abi?
Korkunç kanka ya.
Ben biraz zıplayarak gidiyorum da. Hızlı olsun.
Kanka koş koş. Room on dört. Yok evet o. Kanka hadi. Gir kanka.
Abi hayalet sesi geldi.
Medicine kanka stairs key.
Aa, a- anahtar bulduk yine. Abi
Kanka stairs key'i bak koydum bak şurada şurada.
tamam alıyorum.
Bir tane daha mı buldun anahtar?
Hı hı.
Kanka o zaman stairs'e gidelim istersen. Kanka başka hangi nerenin anahtarını buldun?
Aynen. Yok sadece Steve senin attığını buldum. Hazır mısın kanka? Açıyorum.
Hazırım da.
Kanka sesin gitti.
Kanka. Kanka şu an çok korkuyorum ben.
Allah. Kanka bodruma iniyoruz.
Alo.
Alo kanka sesin gitti. Azaldı sesin. Alo.
Kanka.
Ha, tamam neyse geliyor sesin de kanka. Biraz kısıldı. Kanka aşağı indik şu an. Kanka.
Kanka alo.
Alo.
Geliyor mu ses?
Geliyor sesin kanka. Benimki geliyor mu açıkçası?
Geliyor kanka geliyor.
Tamam. Gel kanka.
Bir dakika ben düştüm de.
Orada bir şey var mı? Burada yok çünkü bir şey.
Yok. Kanka şey. Aha. Kanka kapı var. Gelsene.
Geliyorum.
Gel kanka bak şurada bir beyaz kapı var. Bence gitmeyek kanka çok korkunç.
Aha.
Aha.
Anahtar var. Şey. Aşı odasının anahtarını buldum. Surgery key. Aa burası.
Bu ameliyat odası.
Ha, ameliyat odası mı?
Evet Suriyeli ameliyat.
E, altıncı odayı buldum. Aha. Şey.
Diyor.
Aa camdaki kim?
Kanka. Açmıyor bak. Lan bu kim?
Kim?
Ka- kanka vurayım mı şuna?
Dur gel bir dakika bu kim?
Vur kanka şunu.
Kanka köylüyü koymuşlar buraya. Kimsin abicim sen? Nelerdensin, nerelerdensin?
Kanka sende de mi köylü bu?
Vurabiliyor muyuz ki? Aa.
Vurabiliyoruz.
Neyse kanka dur bakalım. Belki hikayede bir önemi vardır.
Bir dakika biz bundan bir şey mi sa- satacağız alacağız acaba?
Allah. Gel kanka gel.
Yok kanka. Nerede kanka hangi anahtarını buldun?
Şurayı. O bir anda çıktı değil mi ama? Demek ki bir şey var onda.
Aynen. Yazıları okumasak zaten göremeyecektik onu.
Aynen.
Kanka sende de köylüydü değil mi o?
Evet evet. Ş- O da on, o da onun anahtarını buldum.
Tamam hadi.
Abi burada bir şey birilerini mi kesmişler?
Oda on nerede kanka?
Kanka iş işe durmayalım da. Burada birilerini kesmişler galiba.
Kanka şu köylünün kan çıktığı yerde bak kan var.
Kan çıktığı yerde kan mı var? Ha evet.
Yok. Köylünün çıktığı yerde kan var.
Öyle mi? Aa evet.
Oda on kanka bak şurada. Oda on kanka burada.
Hadi bakalım. Açıyorum.
Aç. İnşallah bir şey olmaz. Aha. Bir dakika. Ben de öbür chest'e bakacağım. Şimdi bir şey yok değil mi orada? Aha Room beş K attım sana.
Biri geliyor.
Kanka geliyor.
Saklanalım. Saklan saklan gel kanka gel gel gel.
Kapat kapat kapat.
Kanka hadi. Kapat şunu.
Bir dakika bir dakika ben kapatacağım. Tamam. Kanka.
Abi kim geliyor?
Bilmiyorum ki. Çık çıkacağız mı kanka?
Bilemedim ki.
Aha köylünün sesi ki kanka köylü geldi herhalde.
Köylüyü öldürdüler bence. Bir dakika arkadaşlar.
Evet.
Kanka çıkalım mı?
Bilmem kanka önden gitsene istersen.
Tamam.
Dur şu, dur orayı değil orayı değil kanka. Şu yarım olan yeri aç, saldıramaz zaten oradan.
Ha evet. Al kanka bir dakika sen aç. Sen aç sen aç. Sana vuruyorum.
Tamam çekil. Geriye git kanka.
Geriye gittim kanka. Yok.
Olmuyor kanka.
Kanka şu kapıyı aç.
Tamam hadi geriye gittim. Dur kanka geriye gitsene bir.
Gittim kanka şu an bu kadar gidebiliyorum.
Kanka gitmemiş öyle bak sesi geliyor.
Aa kanka beni öldürdün.
Hayda. Kanka T P'le. Kusura bakma cidden.
Yok ne demek kanka. Olur öyle şeyler. Kameramı versene kanka kamerayı.
Nere? Tamam. Al şöyle atayım ben sana. De kanka buradan çıkmamız lazım.
Kanka gelmedi bana.
Çıkacağız. Nasıl çıkacağız kanka?
Kanka kamera gelmedi bana.
Yok kanka atamıyorum. Dur. Şu ileriye git atayım ben sana.
Bir dakika. Kanka sen geriye gitsene bir.
Gelmiyor ki kanka sana.
Yok abi olmuyor.
Öleceğim öleceğim.
Nasıl açacağız kanka?
Bir game moda girsene. Ya da kanka geçmesen de olur mu acaba?
Kanka bir dakika sen bir geriye gitsene. Çok böyle diğer köşeye. Eğil.
Tam gittim hatta böyle.
Ah yok olmuyor. Olmuyor olmuyor.
Kanka dur, şey mi yapsak? Neyse game mode'a geçiyorum kanka ya. Bu işin başka çözüm.
Kanka hadi hadi aç aç. Açabilirsin şu an.
Yo açamıyorum kanka, nasıl açayım? Bak.
Ha tamam.
Açılmıyor.
Bir dakika dur kanka. Şuradan. Burayı mı kıracağım? Dur kanka kırıyorum şurayı.
Ha.
Açtım. Açtım.
Kanka kamerayı açsana bana, kamerayı.
Al atayım. Sağlık eşyalarını da atıyorum. Şu bloğunu da şunu da. Şunu da al kanka.
Kanka ben öldüğüm için şu an kameralar çalışmıyor bende.
Kanka bir kere bas.
Ha.
Basılı bas.
Evet evet öyle yaptım.
Kanka ben acıktım da yalnız. Ee, kanka köylü.
Kanka beşinci odayı bulacağız şimdi.
Beşinci oda bir aşağı katta aşağı katta.
Evet.
Ya da dur kanka burada room yedi var.
Aa room beş burada burada. Bak hepsinde de haç işareti var.
Kanka bak burada şey var room bir.
Evet.
Medicine attım biraz sana.
Room bir.
Aynen her yerde haç işareti var.
Kanka çıktım ben.
Nereye kanka aşağı katta galiba room bir.
Evet galiba.
Kanka bak burada birini öldürmüştü. Bir de kanka o gelen kimdi ya?
Evet. Bilmiyorum ki. Görmedik. Acaba dışarıda mı dursaydık?
Anahtar odası diyor. Nerede? Aha. Kanka bir, bir yer açtım. Bir kapattım. Köylü var yine kanka. Ne buldun kanka?
İki tane medicine, yani dört tane medicine buldum. Aa Bloody Bank, kan bankası. Arkadaşlar müzik diskini kan, kan bankası yapmış ya. Adama bak.
Kanka burada kan var lan.
Evet. Kanka al sen. Kan koydum kanka. Sen de al. Şuraya. Dur koyayım kanka.
Nerede kanka?
Koydum. Yarısını.
on üç tanesi de benim olsun. Ne yapacağız ki kanka bunları?
Bilmiyorum ki.
Yiyecek miyiz?
Ölü numarası mı yapacağız acaba? Bir şey yapacağız ama.
Yok.
Aa gel burası.
Room bir nerede abi? Room bir evet.
Aa yok burada da değil.
Aa, açılıyor.
Room iki kanka. Room bir nerede?
Gel kanka, dur şuraya girelim de.
Hospital Garage. Yemek odası galiba.
Ya, hiçbir şey yok. Gel.
Şunda ne var? Kanka ben açayım şu an. Kanı yiyeceğim herhalde.
Ye kanka.
Zehirli. Ya bu ne kanka, ben merak. Aha bir dakika. Diyor kanka, please bilmem ne diyor.
Şey kanka basıyorum. Bak burada da kanlar var.
Exit. Kanka exit.
Kanka çıkışa doğru kan gidiyor ama. Dur açıyorum room biri.
Evet.
Abi Allah seni kahretsin.
Allah. Kanka çok korktum. Gördün mü?
Evet evet gördüm.
Room üç K kanka.
Evet, vurmuş anahtar iki tane.
Kanka exit'e gitsek ya direkt.
Kanka bence gitmeyelim oraya. Kanlar var.
Kanka ne yapalım? Room üç kanka.
Nerede vurmuş?
Şurada.
Şurada.
Şu.
Basıyorum.
Oh.
Allah seni ne yapmasın.
Oh.
Abi şu an bir hayalet önümüzde geziyor.
Evet doğru.
Kanka anahtar odasına gidiyoruz.
Kanka,
Gel. Çıkıyoruz artık.
kanka üst kattaydı herhalde Key room.
Evet evet.
Ki kanka Key room diyor bak. Burada tüm anahtarlar olabilir. Bir dakika. Burada Central Room diyor. Açamıyoruz.
Neredesin lan kanka?
Burası neresi?
Cable.
Key room. Kanka key room.
Bastım. Ha. Abi tüm anahtarlar alınmış.
Kanka control room key. Başka?
Buldun mu? Attın, tamam. Diğer anahtarlar gitmiş yalnız ha. Oynuyor bizimle. Gel kanka. Kontrol odası neredeydi?
Ses ne lan?
Ne sesi kanka?
Kaç ne kanka?
Ne sesi kanka?
Control room mu? Kanka böyle bağırma sesi geldi.
Kon
Aa diye.
Abi bak, bir de sigara içilmez yazmışlar. Allah'ım. Kanka kontrol odası nerede ya?
Kanka. Kontrol şu kanka şu.
Gel. Basıyorum.
Hadi inşallah. O ne? Kanka close entrance, close exit. Open kanka, exit açtım.
Hadi çıkalım buradan diyor şimdi. Ama bir şey çıkacak bak.
Doğru. Ya ya abi inşallah bir şey olmaz.
Kanka gidiyoruz.
Thanks for playing.
Lan. Bir, bu kadar mıydı?
Bu kadarmış. Abi çok bir olayı yoktu yalnız ya.
Kanka kar topu atayım bak sana. Bu kar topu. <laughs>
Ne alaka bunu Medicine diye yutturması? Neyse.
Ne bileyim kanka. Şunu da kırdım.
Neyse kanka o zaman.
Predator Pikabi. Kanka şu Pikabi çok güzel şeyler yapıyor gerçekten.
Dur kanka, ben şu kamerayı bitirmek istiyorum da neyse. Kanka o zaman videoyu bitiriyorum yani. Harita bitti.
Bitir kanka. Kasa oldu da kaç dakika oldu?
on dokuz dakika oldu. Bir yer keseceğim belki.
Yeter ya. Korktuk kanka cidden. Bir dahakine daha korkunç bir şey bulalım.
Aynen. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.